Selamlar, ben Fatih Karaman. Reis Group YouTube sayfasına hoş geldiniz. Bugün sizlere SOUNDMAX markamızın S X dört bin nokta bir D Oto Mono amfisini tanıtacağım. Kutumuzu açtığımızda ilk önce karşımıza kullanma kılavuzu ve garanti belgesi geliyor. Kullanma kılavuzu Reis Group'un bize ürünle alakalı teknik bilgiler sunduğu bir belgedir. Garanti belgesi ise ürünü satın aldığımız tarihten itibaren iki yıl geçerli olacak teknik servisten hizmet almamız gerektiği zaman sunacağımız belgedir. Kutumuzun içerisinden remote kontrolümüz ve montaj kitimiz çıkıyor. Ürünümüzün kasası alüminyum ham maddesinden yapılmıştır. Ebat olarak kırk yediye yirmi üç santimetredir. Ürünümüzün orta kısmında SOUNDMAX logosu mevcuttur. Ürünümüzün teknik özelliklerine gelecek olursak dört, iki ve bir ohm desteği bulunmaktadır. dört ohm'da iki bin watt, iki ohm'da üç bin watt ve bir ohm'da dört bin watt'lık güç elde ederiz. Şimdi terminal kısmımızı inceliyoruz. Ürünümüzün terminal kısmında artı on iki volt, G N D ve tetik ucumuz, R E M ucumuz mevcut. Şimdi hoparlör terminalimizi inceliyoruz. Hoparlör terminalimizde firmamız şu şekilde bir avantaj sağlamış. Birden fazla bas bağlamak istersek terminalde kolaylık sağlanılmış. İlk özellikle de iki adet bas için ayrı terminal mevcut fakat kart üzerinde bu terminal birleşmektedir. Artı artı eksi eksi olarak terminalimiz şekilleniyor. Crossover kısmındayız. Remote bas kontrolümüzü bağlayacağımız bölüm. Input ve bridge out kısımlarımız var. R C A yuvamız. Detaylı bir crossover'ımız mevcut. Gain, low pass, subsonic, bass boost frekans ve bass boost seçeneğimizde crossover'ımızı tamamlıyoruz. Bu ürüne sahip olabilmek için aşağıdaki linkten bölge satış temsilcilerimize ulaşarak size en yakın bayilerimizi öğrenebilirsiniz. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Sizler için her ay düzenlediğimiz çekilişlerimizi Instagram sayfamızdan takip edebilirsiniz. Bu ürünle ilgili kafanızda hala soru işaretleri var ise bunları bize yorum kısmında belirtebilirsiniz. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler dileriz.